Merhaba Elif Nil.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün benim Elif Nil'e bir sürprizim var. Ne zamandır sana sürpriz yapmıyordum değil mi Elif Nil?
Evet anne.
Acaba nedir? Bir tahminin var mı? Bak ben sana göstereyim istersen. Hadi.
Kitap ya.
Evet arkadaşlar, benim Elif Nil'e kitap sürprizim vardı. Daha doğrusu babasının Elif Nil'e sürprizi vardı. Hemen onları açıp bakalım mı Elif Nil? Elif Nil başladı bile arkadaşlar, bakın. Evet, çok heyecanlıyız değil mi Elif Nil? Yardımcı olmamı ister misin?
Hı?
Pekala, hemen ben kamerayı böyle bırakayım arkadaşlar. Ben Elif Nil'e yardımcı olacağım şimdi. Evet. Tamam. Şu şekilde. Evet. Evet arkadaşlar, bakın. Bir sürü kitap var. Harika. Neler varmış Elif Nil, bakalım mı? Bakın arkadaşlar. Bu geçen gün bizim aldığımız kitaplardan iki tanesi burada da var arkadaşlar, bu setin, setin içerisinde ama biraz değişik.
Bakın. Aa, bakın.
Evet, bir sürü.
Pembeden düştü ya.
Arkadaşlar bunlar aktivite kitapları, tatilde değerlendirebilirsiniz.
Bakın.
Oo, süpermiş. Bu neymiş? Çizgi ve nokta çalışması arkadaşlar.
Bu da var.
Elif Nil kreşe gidiyor. Daha okula başlamadı onun için. Çok iyi değil mi Elif Nil?
Merhaba da var.
Evet, burada sorular varmış arkadaşlar. Başka neler var Elif Nil, göster bize tek tek. Evet, bakın. Çok güzelmiş bu kitaplar. Şekiller var. Kare, daire. Harika. Bak saat de var galiba. Bunların hepsini tek tek bakacağız. Önce bir neler varmış hemen merakımız gitsin. Bakın nokta çizgi çalışmaları. Burada farklı şekiller yapabiliyormuşsunuz. Bir tane kalem var şurada yalnız. Onu çok merak ettim ne olduğunu. Bakın. Hadi hadi ama önce diğer... Ah keşke söylemeseydim. Elif Nil şu an çok şaşırdı. Elif Nil, diğer kitapları unuttuk biz. Diğer kitaplara bakamadık Elif Nil. <laughs> Evet arkadaşlar, burada da böyle bir tane çizgi alıştırmalarımız var.
Çok merak ediyorum.
Çok Allah, kitaplar düştü arkadaşlar. Bir dakika bir dakika Elif Nil, bir saniye bekle. Bekle, önce kitapları düzeltelim. Bakın bir sürü kitabımız oldu arkadaşlar. Hadi bakalım onları bir... Elif Nil, bence bunu en son bakalım, ne dersin? Ben de çok merak ettim. Bunu en sona saklayalım biz, tamam mı tatlım? Pekala, bunu böyle buraya koyalım biz arkadaşlar. Ona en son bakacağız. Ama önce Elif Nil'im diğer kitaplarımıza bir bakalım neler var diye. Bakın sayı sayma, bu, bu kitapta sayı saymayı öğreneceğiz.
Aa!
Rakam.
Düştü ya.
Düştüler. Evet, bunları toplayacağız biz hep. Elif Nil, bak bu kitabında sen neyi öğreneceksin? Sayıları öğreneceksin, tamam mı?
Bakın çok tane var.
Bakabilirsin. Evet.
Burada da yine aktivite setimiz var arkadaşlar. Hepimizin yaş grubuna göre ayrı ayrı. Bakın. Bunların içlerine de bakacağız biz. Merak etmeyin.
Hmm.
Sayı yazma alıştırması bu da arkadaşlar. Burada rakamları yazacaksınız.
Ay, çok merak ediyorum.
Çok arkadaşlar Elif Nil hala daha bunu merak ediyor ama onu en sona bıraktım Elif Nil, hiç şansın yok senin. <laughs> Sen ama arkadaşlar diğerlerini göster. Elif Nil, Elif Nil, Elif Nil, hey Elif Nil. <laughs> Hadi bakalım göster neler var başka. Bakın. O Elif Nil, sen bu yaz artık bütün sayıları hepsini öğreneceksin. Yazmasını öğreneceksin. Hep oyun olmaz. Evet bakın. Burada da şekillerle öğreniyormuş arkadaşlar. Kaç tane yunus balığı var, kaç tane bulut var. Elif sen biraz hızlandın galiba, ne dersin?
Aha.
<laughs> Bakalım burada oo, etkinlik yaparak öğrenecekmişiz bu kitapta da. Burada da şekillere bakacağız. Kaç tane sayı var onları bulacağız. Ve burada aa bak sayılarla jimnastik, sayısal jimnastik diyor. Sen jimnastiğe gitmeyi özledin mi bu arada Elif Nil? Yaz tatilinde jimnastiğe ara verdik değil mi Elif Nil?
Bitti.
Bitmedi. Hayır, daha yerde var. Bakın arkadaşlar yere düşenlerimizi toplayalım. Bakın bunların içine bir bakabilir miyiz? Ben çok merak ettim Elif Nil.
Ben de.
Gösterir misin? Bakın. Oo Elif Nil, ben bile çok heyecanlandım.
Prenses.
Evet, bunları birleştireceğiz, bulacağız. Gerçekten çok canlı.
Kovan.
Evet, yukarıda da ayılar var. Baba ayı, yavru ayı değil mi Elif Nil?
Hı hı, çünkü.
Seni küçükken arı sokmuş muydu arımaya Elif Nil?
Hı hı.
Nasıl soktu?
Bakın göstereyim.
Parmağından mı soktu?
Buradan.
Buradan. Oo, yazık sana. Pekala. Diğer başka ne kitabımız varmış? Ona bakalım. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Bakın. Ben çok beğendim Elif Nil bu kitapları. Artık her gün biz etkinliğimize, ders çalışmamıza devam. Tatilde de ders çalışacağız, değil mi? Kitaplarımıza zaman ayıracağız. Dondurmalar, cupcake'ler mi var orada? Çok zevkli bir çalışma olacak.
Kıyma.
Kurbağa da mı var? Evet, bakalım. Göster bize arkadaşlarına. Bakın dinozorlar bile var arkadaşlar. Evet. Elif Nil, yine biz dinozor avına çıkalım mı? Yine sen arkeolog olmak ister misin? Arkadaşlar biliyorsunuz Elif Nil arkeolog videoları var. Ve bunlar çok beğenildi değil mi Elif Nil?
Ay, çok güzel.
Tamam, önce o zaman bu kitaplarımızı sen topluyorsun. Hepsini güzel bir şekilde sıralıyorsun Elif Nil. Sonra ona Hayır, hayır. Arkadaşlar ben hala daha Elif Nil'i zorluyorum farkındaysanız. Elif Nil sen şimdi bu kitapları hepsini düzenli bir şekilde buraya koyuyorsun. Ve koyarken bir kez daha böyle yapalım ki arkadaşlarım görsün bunları.
Ama
Bu setimizde neler var? Aslında arkadaşlar bu e, bir tane set. Ben bunu buldum internet üzerinden. Bu ayrı bir setti ama biz bunları grup olarak bulduk ve bu fırsattan yararlandık. Değil mi Elif Nil? Ve bu tatili bu kitaplarla geçirecek Elif Nil. Okuldan uzakken Elif Nil ne olacak? Bilgilerini unutmayacaksın değil mi?
Aha, o zaman da öğretmen olacağım ben.
Öğretmen mi olacaksın? Pekala. Elif Nil arkadaşlar hem yaz tatilinde denize gidecek, hem arkadaşlarıyla oyun oynayacak, hem de bu etkinlikleri yapacak değil mi Elif Nil'im? Evet de, evet, evet.
Evet. Ya.
Sanki birazcık kaytaracakmış gibi ama yine de çalışmamız gerekiyor değil mi Elif Nil?
Hı hı.
Pekala. Bakın arkadaşlar, siz de bu kitapları inceleyip alabilirsiniz. Anne babalarınız size yardımcı olacak.
Nasıl ben kalemi
Kalemli olanı merak ediyorsun. Peki arkadaşlarına bir tek tek bunları tekrar gösterelim bu şekilde. Ben de şunu çok merak ettim biliyor musun Elif Nil? Bu çok güzel bir kitap. Aa bir dakika arkadaşlar. Bu bize hediye. Elif Nil, biz böyle bir şey sipariş vermemiştik. Bunu bize hediye göndermişler.
Onu da mı hediye edin?
Evet. Hayır, onu sipariş vermiştim. Vermiştim ben ama bak bu sana hediye Elif Nil. Sen bak kitapları çok seviyorsun diye bu aldığımız firma bunu sana hediye olarak göndermiş. Gördünüz mü arkadaşlar?
O babam.
Çok sevindim. Bak ben bu kitabı zaten çok merak etmiştim.
Ben de ben de.
Harika, çok iyi oldu. İstersen onunla başlarız.
Biz bunu sipariş etmiyoruz.
Tamam mı? Bu kitapla başlarız. Sonra bu kitabı hediye edenlere senin resmini göndeririz. Onlar da mutlu olurlar. Tamam mı Elif Nil?
Ben de Sofi'yi o, o, kay, o kayama yanı merak ediyorum biliyor musun?
Evet. Evet. Pekala. Şimdi arkadaşlar Elif'in merakını hemen giderelim. Elif Nil. Hangisine geçelim? Kalemli olana mı geçelim? Aa bebek. Arkadaşlar bu bebeği hatırladınız mı?
Hadi kayama yana.
Pekala, bu kitaplarımızı böyle burada koyalım. Şimdi arkadaşlar Elif Nil'i merak etti. Ama bir bakalım önce. Kitabı bir inceleyelim bakalım nasıl bir kitapmış bu.
Aa, ben bu kitap paylaştım ya.
Evet, harfler.
Ben bizim okulda bunlardan var.
Evet, Elif Nil'in yaşına uygun arkadaşlar çıkartmalı aktivitelermiş. Yapıştır, çiz, sil. Bir tane kalemi var. Hadi bunu inceleyelim.
Evet, evet. Ancak kalemi alsayım çünkü Ya.
Evet arkadaşlar, Elif Nil şimdi kalemini çıkartacak. Yardımcı olmamı ister misin sana? Yavaş, yırtmadan, tamam mı? Evet, bakın arkadaşlar, Elif Nil çıkartıyor. Evet. Pekala. Şimdi evet, ne yapacağımızı biliyor muyuz ama? Sen okumamıza pek fırsat vermedin ama biz istersen şöyle kaba taslak bir deneme yapabiliriz. Ne dersin? Aç bakalım kalemi. Acaba şimdi şöyle bir şey mi arkadaşlar? Sen bu çizgilerin üzerinden gideceksin galiba Elif Nil. Bir hemen gösterelim. Şimdi çizgilerin üzerinden dikkatli bir şekilde git bakalım Elif Nil. Evet arkadaşlar, böyle bu şekilde. Çok bastırmana gerek yok Elif Nil. Çok bastırıyorsun. Bu kadar bastırmana gerek yok.
Oy.
Oy, ben kamera çarptı, affedersin. Evet. Şimdi bir saniye Elif Nil, bekle. Arkadaşlar bakın şimdi Elif Nil bu şekilde çizdi defterin üzerine. Şimdi bununla silebilirsin bakalım. Hadi.
Her kitabımızı düzgün kullanayım ve temiz kullanayım.
Gördünüz mü arkadaşlar? Evet. Evet arkadaşlar, demek ki bu kitabımızın özelliği çizdiğimiz yeri.
Bakın mesela böyle bu yarısını çizeyim ben bir.
Evet. Evet, şimdi kapat bakalım.
Şunu kapatayım. Sonra bunu böyle sileyim.
Evet, Elif Nil, bu kitabımızın özelliği demek ki
Hem de elimizi, masamızı da boyamamış oluyoruz.
aynen o şekilde. Çünkü Elif Nil'in masası şu anda arkadaşlar boyalı. <laughs> Pekala. Demek ki arkadaşlar neymiş? Bu kalemle biz çizip çizdiğimiz yerleri tekrar ne yapıyoruz? Silebiliyormuşuz demek ki arkadaşlar.
Evet.
Evet, çok güzel.
Ben bunun aynı zamanda kalem ve kalem ve silgayacağını bilmiyordum.
Öyle mi? Aa, bakın arkadaşlar.
Biliyor musunuz? Benim bir tane taktam vardı. Onun da böyle böyle vardı.
Evet, Elif'in yazı tahtası.
Ama o daha dersikti. Çünkü böyle silme yeri daha uzun, büyük.
Evet, o çünkü yazı tahta ama bu defter ve kitap üzerinde yapılıyor arkadaşlar. Ben size sayfalarını da göstereyim. Gerçekten çok güzel. Bunlar
Bunlar da evdeki kalem olarak kalmış.
evet. Evet, bunlar çizgi alıştırmaları arkadaşlar.
Bakın bak.
Hayır, oraya orası olmaz. Burası Elif Nil. Orası çünkü evet, orası çizgi. Bunların üzerleri Elif Nil. Çünkü orada ne var arkasında gösterelim mi? Bakın çıkartmalar var arkadaşlar.
Bakın bakın bakın.
Bunlar evet çıkartmalar çıkıyor ama bir inceleyelim bakalım. Çıkartma etkinliğimizi yaparken çıkartırız. Hatta bir gün bu etkinliği yaparken arkadaşlarımızla paylaşırız videomuzu.
Şunları yapayım mı?
Evet sen bunu bakın harfler var arkadaşlar.
Ben bunları yapabilirim.
Elif Nil, bununla neyi öğreneceksin sen?
Aa, ikinci... Aa.
Harfleri öğreneceksin. Bak ördek mesela.
Hı hı.
Ördek, ördekten çizgiyi dümdüz çekeceksin. Ördeğin ö'sünü öğreneceksin. Ama bir dakika şimdi orayı silsen bu şekilde hemen olmaz.
Tamam.
Sırasıyla gitmemiz gerekiyor. Evet. Bak, bakın şimdi. Elif Nil bir tanesini gösterecek. Nereden başlayacağız? A harfinden başlayalım mesela arkadaşlar. Peki bir saniye. Şimdi bak A harfimizden başlayalım. Armut'un A'sı. O çizgileri takip et bakalım Elif Nil.
Nasıl güzel ama sigorta.
Evet arkadaşlar bakın Elif Nil çizgi çalışmasını bitirdi. Armut'un A'sı ve bu bir A harfi. A harfindeki çizgileri yaptı.
Bakın, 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 bakın. Bu aynı.
Bu evet.
Bu ne bu? Bu, bu, bu.
Balık, balığın B'si. Böylelikle Elif Nil alfabeyi de öğrenecek.
Bakın. Bu, bu mavi ya, bu da mavi.
Evet.
Bu kırmızı ya, bu da kırmızı.
Evet, birbirleriyle renkleri de eşleştirebilirsiniz tabii ki. Ama Elif Nil, bundaki öncelik alfabeyi öğrenmemiz, tamam mı? Pekala, sen buna devam ederken biz arkadaşlarımıza hoşça kalın diyelim mi?
Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.